Kolay gelsin dedeciğim. Ne yapıyorsun?
Sağ ol evladım. Ne yapamıyorsun demen lazım. <laughs>
Neden?
Şu vidaların normalde burada olmaması lazımdı. Nereden çıkarttığımı bir türlü bulamıyorum.
Hmm, sana yardımcı olabilirim.
Çok makbule geçer. Ol bakalım.
Hmm, hmm. Bir dakika, hemen geliyorum. Tam da sana lazım olan şey burada dedeciğim.
Öyle mi? Haniymiş bakalım?
İnternette birçok ev aletinin nasıl tamir edileceğinin videoları var. Sanırım bu video işine yarar.
Hadi inşallah. Hay aklınla bin yaşa. İşte oldu.
İnterneti doğru kullanmak benim işim.
Maşallah evladım. Ninen de çok sevinecek. Bu yardımın için ben sana nasıl teşekkür etsem acaba?
İkindi namazını halledelim de teşekkür işine sonra bakarız. Soğuk bir şeyler olur, tatlı bir şeyler olur. Hallederiz yani.
<laughs> Anlaşıldı, tamam. Ayşe nerede?
Annemle Kur'an okuyordu. Gelir birazdan.
Aferin, aferin, çok güzel.
Yaz Kur'an'la daha güzel dede.
Ayşe de geldiğine göre hadi başlayalım.
İkindi namazını da öğrenirsek geriye sadece iki vakit kalıyor. Aynen, akşam ve yatsı.
O zaman hadi bismillah. İkindi namazı sekiz rekattır. Dört rekat sünnet, dört rekat farz.
O zaman öğle namazı gibi.
İkindinin farzı aynı öğle namazının farzı gibi kılınır. Sünnetinde küçücük bir iki fark var. Her namaza nasıl başlıyorduk?
Niyetle. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için ikindi namazının sünnetini kılmaya diyoruz. Sonra Allahu Ekber diyerek tekbir alıyoruz.
Çok hızlısın maşallah.
Tekbirden sonra Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, ezbere bildiğimiz bir sureyi okuyup rükûya gideriz. Sonra da secdeye. İkinci rekatta Besmele, Fatiha, ezbere bildiğimiz bir sureyi okuyup ardından rükû ve secde, sonra da ilk oturuş ve ettehiyyatü.
İşte ilk fark burada. İkindi namazının sünnetinin ilk oturuşunda Ettehiyyatü'den sonra salli ve barik dualarını da okuruz.
Öğlenin sünnetinde okumuyorduk. Bir de üçüncü rekat için ayağa kalktığımızda Sübhaneke duasını okuyarak başlıyoruz. Bu da ikinci fark.
O zaman üçüncü rekat şöyle oluyor. Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha ve ezbere bildiğimiz bir sureyi okuyup rükû ve secdelerimizi yapıyoruz. Doğru anlamış mıyım?
Çok doğru anlamışsın maşallah.
Dördüncü rekatta değişen bir şey yok o zaman. Besmele çekip Fatiha suresini okuyoruz. Ardından ezbere bildiğimiz bir sureyi okuyup rükû ve secdelerimizi yapıyoruz. Sonra da son oturuş. Ettehiyyatü, salli barik dualarıyla Rabbena dualarını okuyup iki yanımıza selam veriyoruz.
İşte bu. Aferin. İkindinin sünnetinde bu iki farka dikkat etmeniz gerekiyor. Farzı zaten öğlenin farzıyla aynı şekilde kılıyoruz.
Namazların nasıl kılınacağını öğrendikçe kendimi daha da büyümüş hissediyorum. Evin en küçüğüyüm ama abla sayılırım artık.
<laughs> Demek abla oldun. Haklısın. İbadet insanı manevi olarak büyütür ve olgunlaştırır.
Ezan okunmadan ikindinin farzını tekrar etsem beni kontrol eder misin?
Etmez olur muyum? Seni dinliyorum. Başla bakalım.
Dört rekatlı farzlar hep aynı şekilde kılınır. Bu öğlenin ve ikindinin farzlarının aynı şekilde kılındığı anlamına geliyor. Maşallah kızıma. <laughs> Ya dede!
Mustafa?
İkindi namazının farzı dört rekattır. Niyet edip Allahu Ekber dedikten sonra Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha ve ezbere bildiğimiz bir sureyi okuyup rükû ve secde yapıyorum. Birinci rekat bitmiş oluyor. Ayağa kalkıyorum. Besmele, Fatiha ve ezbere bildiğimiz bir sureyi okuyorum. Rükûmu ve secdemi yapıp oturuyorum. Bu ilk oturuş. Ettehiyyatü okuyorum. İkinci rekatı da tamamlamış oluyorum. Ayağa kalkıyorum, besmele çekip Fatiha okuyorum. Rükû ve secdemi yapıyorum. Üçüncü rekat da bitti. Son kez ayağa kalkıyorum. Yine besmele çekip Fatiha'yı okuyorum. Rükû ve secdelerimi yapıp oturuyorum. Bu da son oturuş oluyor. Yani iki ve dördüncü rekatlarda oturmuş oluyoruz. Ettehiyyatü, salli barik ve Rabbena dualarını okuyup önce sağa sonra sola selam veriyorum. Ve dört rekatlı namazı tamamlamış oluyorum. İşte bu sayın seyirciler. Hiç takılmadan, hata yapmadan namaz böyle anlatılır.
Aferin yavrum.
Dedeciğim, bir teşekkür işimiz vardı. Hatırlatırım.
Tamam tamam. Söyle bakalım, dondurma mı çikolata mı?